Akademik üretkenlik, dijital görünürlük, Atatürk Üniversitesi yine dünya sıralamalarında. Dünyanın en prestijli yükseköğretim derecelendirme kuruluşlarından biri olan WEBOMTRICS Rankings iki bin yirmi altı yılı Dünya Üniversite sıralamasını açıkladı. Atatürk Üniversitesi iki bin yirmi beş yılındaki başarısını bir üst seviyeye taşıyarak dünya genel sıralamasında altı yüz elli beşinci sıraya yükseldi. Açıklanan veriler Atatürk Üniversitesi'nin son yıllarda sergilediği istikrarlı yükseliş ivmesini ortaya koydu. iki bin yirmi üç yılında dünya sıralamasında bin sekiz yüz kırk üçüncü sırada yer alan üniversite, iki bin yirmi dörtte sekiz yüz on üçe, iki bin yirmi beşte yedi yüz otuz sekize yükselmişti. iki bin yirmi altı raporunda ise altı yüz elli beşinci sıraya yükselerek sadece üç yıl içinde yaklaşık bin iki yüz basamak birden tırmanmış oldu. Atatürk Üniversitesi Türkiye ölçeğinde de gücünü tescilledi. Devlet üniversiteleri arasında Türkiye yedincisi olarak zirvesindeki yerini korudu. Üniversitenin bilimsel çıktılarının küresel etkisini ölçen etki sıralaması ise sekiz yüz seksen beş seviyesine iyileşerek akademik saygınlığın dijital dünyadaki karşılığını belgeledi. Bu üstün başarılara ilişkin Atatürk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Hacı Müftüoğlu'ndan açıklama geldi. Üniversitenin sadece bir eğitim kurumu değil, dünya çapında bir bilim merkezi olma yolunda kararlı adımlarla ilerlediğini söyleyen Hacı Müftüoğlu WEBOMTRICS iki bin yirmi altı sonuçları üniversitemizde başlattığımız kalite odaklı dönüşümü ve sürdürülebilir gelişim yaklaşımımızın en somut nişanesidir ifadesini kullandı. Rektör Hacı Müftüoğlu, iki bin yirmi üçten bu yana dünya sıralamasında kat ettiğimiz devasa mesafe, tesadüfi bir sıçrama değil, akademik üretkenliğimizi arttırmaya, uluslararası görünürlüğümüzü güçlendirmeye ve bilimsel etki alanımızı genişletmeye yönelik stratejik hamlelerimizin bir sonucudur, dedi. Elde edilen başarıların bir varış noktası değil, yeni hedefler için motivasyon kaynağı olduğunu vurgulayan Hacı Müftüoğlu, şehrimizle bütünleşen akademik vizyonuyla dünyaya yön veren bir üniversite olma yolunda, şehrimizle bütünleşen akademik vizyonuyla dünyaya yön veren bir üniversite olma yolunda emeği geçen tüm akademisyenlerimize ve personelimize teşekkür ediyorum. Atatürk Üniversitesi bilimin ışığında yükselmeye devam edecektir ifadelerini kullandı.